Merhaba gençler, karşımızda bir A Y T sorusu var. Şuradan çeksem de yarıçap, şuradan çeksem de yarıçap. Şu uzunluklar eşit. Bakın şöyle çekeyim göstereyim. Şuralar yarıçap. Şu uzunluklar eşitse, buralar yarıçapsa, şuralar da dikse şu uzunluklar da eşit olması gerekiyor. E bunlar eşitse şurada birken şöyle bir köşegen çekerim. Şu köşe, şu E O'da bir uzunlukken bunda iki uzunluk. Şurası bir iken şunda bir, bir daha iki. Yani şu şuna paraleldir deriz D B. Şimdi şu E A bir bölü iki, D E de bir bölü ikiymiş. Topladığı zaman şurası bir. E, paralel olduğu için şurası da x açısı. Burada şöyle bir üçgen oluştu dedik. Şurası x, şurası bir. Bize şurayı soruyor. Köşegen uzunluğu diyor. X türünden eşitti. Bulmak bildiğim karşı, bulmak istediğim hipo. Karşı bölü, bölü hipo sin x. Sin x eşittir bir bölü hipo. Hipo. İçler dışlar yaparsam hipo eşittir bir bölü sin x. bir bölü sin x de kosekant x gelir dedik. Bu soru çözümü de bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Görüşmek dileğiyle.